Merhaba arkadaşlar, basit rock ritimlerimizin son videosuna geldik. Bu video ile beraber artık basit rock ritimlerine kısmen hakim olmuş olacağız. Bunları iyi çalışmışsanız eğer ataklar haricinde klasik bildiğimiz bir sürü parçaya iyi kötü artık eşlik edebiliyor vaziyetinde olacaksınız. İlk egzersizimiz. Önce yavaş çalacağım, sonra hızlı çalacağım. Diğer egzersiz. Diğer egzersiz. Daha da hızlandıralım. Diğer egzersiz. Sonraki egzersizimiz. Yani hızlı çaldığınızda bak neye dönüşüyor. Sonraki egzersizimiz.
Bu birazcık mesela diğerlerinden artık bir tık daha farklı. Mesela arkadaşlar ilk dörtlükte ne yapmış adam? Bunu iyice oturtun. Pardon. Şimdi birleştirelim diğer tarafıyla. Ve kazık son iki egzersizimizden önceki hareketimiz. Dikkat edin mesela 3 tane kick'in <laughs> 3 tane kick'in art arda hep hi-hat'ten sonra gelmesi. Beraber vurmuyoruz. Hi-hat'lerin arasında vuruyoruz. Bunu da parçalayın lütfen. İlk ölçümüz bu. İkinci kısmı nasıl? Birleştirin, hızlandırın metronomla. Daha da hızlandırın. Bunu çalışırken eli gittikçe kamçılamaya çalışın. Unutmuyorsunuz. Eller yere paralel. Parmaktan gücü alıyorum. Baget tutuşum yanlış değil. Şu ikisinin arasında parmaklarımı güçlendirmek için antrenmanlarımı yapıyorum. Paradiddle'larımı çalıştım. Everything is okay. Şimdi bu son iki çalışacağımız ritim biraz daha artık bu basit hep iki ölçüden oluşan ritimlerimizi biraz daha komplikeleştiren, hafiften bizleri kavgamızda ısındıran egzersizler. Yavaşça çalıyorum. Ne yapmış adam?
Çok güzel, değil mi? Bir daha. Hızlandıralım. Daha da hızlandıralım. Daha da hızlandırın. Daha da. Ama önce yavaş çalışacağız. Ve arkadaşlar şimdi son egzersizimizdeyiz. Yıllardır çalmadığım bir egzersiz. Ben de şimdi sizlerle beraber ilk defa notadan okuyarak çalmaya çalışacağım. Dersten önce antrenmanını falan yapmadım. Ben artık çözmüşsünüzdür 3-5. Asla antrenman yapmam. <laughs> Doğaçlama. Evet, buymuş. Şimdi hızlandırmaya çalışalım. Daha da hızlandıralım. Daha da hızlandırın. Wow! Oldu mu? Çok güzel. Bunları benim de çalışmam lazım sizlerle beraber. Bu videoların güzel tarafı ben de antrenman yapıyorum <laughs> sayenizde. Rock Rhythm'larının sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle.